Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün biraz geç kaldım. Beni bekliyorsunuz. Çok iyi biliyorum ama aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerin en gerçek duyguları nedir? Hadi zaten akışta soruyor soruları. Ama en gerçek duygusunu merak ediyorum. Eylemi, kıskanıyor mu, takip ediyor mu? Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana DM'den ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda geri getirme, bağlama, kurtulma, uzaklaştırma, her ne istiyorsanız bununla ilgili ritüellerimiz vardır bizim. Benim saçıma ne olmuş? Vallahi saçlar diken diken olmuş. Hadi bakalım. Aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerin şu anın enerjisiyle, cumartesinin enerjisiyle en gerçek duygusu nedir? Kılıç şövalyesi, kupa onlusu, pardon para onlusu, kılıç, kılıçlar, kılıç kraliçesi ve kupa onlusu. Kupa üçlüsü, araba, kupa beşlisi, pardon kılıç beşlisi. Ay, arkadaşlar şeytan enerjisini verdi. Bu iş baya baya sıkıntılı görünüyor burada. Sizinle ilgili en gerçek duygusu dedim, duyguyu bile vermiyor. Size karşı çok kızgın olan, karşılıklı bir anlaşmazlık yaşadığınız, güzel bir beraberlikten sonra kılıçların kalktığı, sırtınızı birbirinize döndüğünüz, net keskin kararlar verdiğiniz bir enerji. Bundan sebep üçüncü kişiler olduğunu düşünen aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler sizin arka yollardan iş çevirdiğinizi ve sizi takip eden kişiler, bakın büyük bir kıskançlık enerjisinde sizi takip ediyor arkadaşlar. Konu ne? Ne durumdasınız? Az çok kestirebiliyorum. Sizi takip eden, dikkat etmeniz gereken bir durum içerisinde olabilirsiniz. Bu kişiler ikilemlerdeler. İki arada bir derede kaldıkları, harekete geçmek istiyorlar. Belki kapınıza kadar geliyor bu insanlar. Zile basmadan geriye dönüyorlar. Telefonu ellerine alıyorlar, mesaj atacaklar, sizinle iletişime geçecekler ama geçemiyorlar. Ama büyük bir hazımsızlık söz konusu bu içinde bulunduğunuz durumla alakalı.
Peki duygu dedik. Burada kızgınlık verdi. Tamam, duyguları var. Kupa onlusuyla duygu var. Tamamlanma isteği var da şu anda gündeminde sizinle alakalı kıskançlıklar söz konusu. Kupası, değnek yedilisi, kılıç, kılıç kralı ve kılıç kraliçesi üst üste verdi arkadaşlar. Yakın gelecekte kılıçların kalkacağı, tekrar bir anlaşmazlık yaşanacağı bir enerji aldım. Her iki tarafta birbirlerine kılıcı kaldırmışlar. Kaldırdığınız bir enerji içerisindesiniz ve bu kişiler sizi çatınızın altında bulunduğunuz bölgede takip ettiği, tekrar yalan arka yollardan iş çevirme durumları söz konusu. Ne yapmaya çalışıyor bu kişiler? Bu kişiler baya baya bilenmiş size arkadaşlar. Tutku, arzu, özlem had safhada. Gece. Gece bir eylem olacak. Bunun ikilemlerini yaşayan aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler bir cesaret toparlayıp gece sizinle bir görüşme, konuşma söz konusu, aranızda yüzleşmeler yaşanacak. Engelli durumların kalkması için bir mücadele görünüyor. Bu kişiler takip ediyor mu diye sormama gerek yok. An be an takip ediliyorsunuz. Kıskanıyor mu diye sormama gerek yok. Gerçekten hazımsızlık var. Adam dedirdiniz bana. Kişinin, enerjinin mide çakrası bayağı bir şişmiş. Engelli durumlar var. Sizin koymuş olduğunuz engeller yüzünden kükremek üzere bu kişiler. Bakalım sizinle ilgili anlık enerjilerinde alyans, ilişkiyi tekrar yapılandırma isteği, ilişkinin bir üst mertebeye taşınması, evlilik planları veya hayatını buna göre şekillendirme enerjisi çok üzgün. Dibe vurmuş. Son ne yaşadıysanız üzüntü ve keder dolu bir dönem içerisinde olduğu, kalp kırıklığı yaşadığı bir enerji. Ve engeller tekrar verdi. Aranızda büyük engeller var. Artık aşamayacağını düşünen bu engelleri nasıl aşabilirim? Çünkü romantizm yaşamak sizi özleyen, tutkulu, arzulu, aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler karışık, yoğun duygular içerisindeler. Aşk, tutku, her ne varsa hepsini bir arada yaşıyorlar. Adım atma konusuna gelince engelleniyorlar. Yapılmış olan büyü, Engel söz konusu. Büyü var. Bu kişilerin üzerinde işlem var arkadaşlar. Bağlanmış, adım atamıyor, sizinle iletişime geçemiyor, sizinle konuşamıyor. Burada dağdan da bahseder, dağda engellerden bahseder. Üçüncü kişilerden sebep yapılmış olan engellemeler ve hem adım atamıyor hem oradan oraya savrulan aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerden eylem var mı? Bir bakalım. Bakın siz ne kadar iyiyseniz o da o kadar kötü bir hal almış. Dönüşüm, yenilenme, ruhsal olgunlaşma ve büyüme. İlkbahar gibi tazelenmiş. Şimdi dönüşüm, bu ilişkiyi dönüştürmek istiyor. Yıldız kadersel olarak şanslı zamanlama diyor. Vakti gelmiş. Bu kişilerin eyleme geçme zamanı gelmiş ve kutlamayla sonuçlandırmak istedikleri bir durum. Sevinç ve mutluluğu paylaşmak, kutlama, daha çok eğlenmek, keyifli bir dönem. Barış var mı? Tarotumdan alacağım. Barış, bu yıl başına kadar aranızda bir barış sağlanacak mı? <laughs> Kupa ikilisi, ruh eşi bağlantısı. Evet, barışma var. Bir araya gelip bu durumu gözden geçirip, yapılandırıp, sorunları ortadan kaldırarak bir barış, kutlama, dönüşüm, ölümü verdi. Ölüm, evet. Küçük de olsa bir eylem alıp sonra da bir araya gelme ihtimaliniz çok fazla. Artık bu konuyla alakalı bir karar almış. Dürüstçe gelmek isteyen aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler bu ilişkiyi dönüştürmek, daha da bir üst mertebeye çıkarmak, yapılanmak, şifalanması gereken durumları şifalandırmak için imparatoriçesine doğru ya da imparatoruna doğru harekete geçme, çok düşünmüş, taşınmış, alanında kal demiş. Fakat artık alanından çıkıyor kişi, zihnindeki çatışmayla beraber bir hediye, küçük de olsa bir size geçirecek olduğu net somut bir durumdan bahsediyor. Net somut bir hediye olabilir. Ondan size geçecek olan, sizin onda olur da ondan size geçirebilir bir eşya olabilir. Sizi uzatma hazırlığı içerisinde ya da bu durumu nasıl toparlayabilirim? Biz çok kavga ettik, çok tartıştık. Bu durumu da toparlamak için çare arayan ve adaletli geliş yapacak olan adalet büyücü Ve güç kartı. Aslanı kediye çevirdiğiniz bir durum içerisinde olabilirsiniz. Eylem çok kısa zamanda. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.